Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle bayramınızı kutlarım. Sonra direkt soru çözümüne geçeyim isterseniz. Umarım haliniz, keyfiniz iyidir. Benimki de çok şükür iyi. Şimdi türevle başlayalım arkadaşlar. Burada ne demiş? Fx eşittir x kare artı iki x artı iki. Gördüğünüz üzere. Şimdi bu ne demek? Bu zaten bence hepimizin alışkın olduğu bir şey. Sizler de benden iyi biliyorsunuzdur bunun ne işe yaradığını. Bu size birinci türevi soruyordur arkadaşlar. Türev almanın ana kuralı da dereceyi bir azaltırsın. Eğer şu şekilde basit bir türevse dereceyi bir azaltıp e, ifadenin başına çarpan olarak atarsın. Mesela bizim fx'imiz ne? Yukarıda verilmişti. Tekrar yazalım. X kare artı iki x artı iki. Doğru mu? Şimdi ben f'in türevinde x dersem şu şekilde düşüneceğim. Bakın öncelikle burada iki vardı. ikiyi başa attım, ne oldu? iki çarpı x. Sonra dereceyi bir azalttım. ikiden bir düşersem ne olur? bir. Şimdi bunun üstünde ne vardır? bir vardır. Bakın ne oldu o zaman? iki çarpı bir. biri başa attım çarpı x üzeri. Dereceyi bir azaltırsak ne olur? sıfır. Hocam peki bunun yanında ne vardır? Bunun yanında x üzeri sıfır vardır arkadaşlar. Neden x üzeri sıfır? Bir sayının sıfırıncı kuvveti olduğu için birdir. Tamam mı? Biz sabitlerin yanında x üzeri sıfır varmış gibi düşünürüz. Şimdi ben sıfırı başa atarsam ne olur o zaman? sıfır çarpı iki üzeri x üzeri. Hocam dereceyi bir düşürdük. Eksi bir. Yani şu kafanızı karıştırmasın. Neden? Çünkü başında sıfır çarpan olduğu için zaten buranın sonucu nedir? sıfır. X üzeri sıfırın kaç olduğunu biliyoruz. bir. O zaman tekrardan f'in türevinde x'i yazacak olursak ne olur? iki çarpı x'ten iki x artı iki. Yani buradan cevap ne geldi? C seçeneği gelmiş oldu. Bunu biraz uzattık, doğru mu? Şimdi diğerlerinde bakın direkt işleme geçeceğiz. Şimdi bize fx'i vermiş. Fx eşittir üç x kare artı dört x eksi beş. Bize neyi soruyor? Hocam baktık birinci türevini soruyor. Yani bir kere türev almamız yeterli olacaktır. F'in türevinde x dedim. Bakın üçü zaten yazdım. ikiyi başa attım. X'in üstünü bir düşürdüm. Tamam mı? Artı dört çarpı x'in üzerinde şu dört x diye ifadeler arkadaşlar. X'te bir ifade çarpım durumundaysa direkt başındaki katsayı yazarsınız. Gerisini yazmasanız da olur. Tamam mı? Ne diyelim? Şöyle diyelim. A x'li ifadelerin türevi nedir? Başındaki katsayı. Yani türevi bu, eğer ifademiz ax ise türevi nedir? A'dır. Tabi burada önemli not var. Buradaki ax'li ifademizin ne olması gerekiyor? Birinci dereceden olması gerekiyor. Tamam mı? Birinci dereceden olacak. Birinci notu aldık. Bakın ax yani burası iki olunca olmaz. Direkt a olmaz. Bu ikiyi neden başa atacağız? O zaman dereceyi bir azaltacağız. Yani direkt birinci dereceden ne olur? Ax'e türevi nedir? A'dır. dört x'e türevi nedir? dörttür. İkinci bir not daha yazalım arkadaşlar. Sabit sayıların ya da sabit ifadelerin de diyebiliriz. Sabit ifadelerin türevi sıfırdır. Bu da aklımızda kalır. Tamam. Şimdi hocam dört x ifade a x'li ifadeye benziyor. Birinci dereceden o zaman başındaki katsayı türevidir. Yani dört. O zaman şurayı silebiliriz. Eksi beş var yanında hocam sabitin türevi neydi? sıfırdı. O zaman artı ne dedim? sıfır. Düzenleme yaparsak f'in birinci türevinde x eşittir üç çarpı ikiden altı. Bir de x var. altı x artı dört. Yani buradan cevap A seçeneği gelmiş oldu. Hadi artık alıştınız diye düşünüyorum. Direkt çözmeye başlayalım. Fx eşittir x küp, x küp artı x kare artı x artı bir. Tamam, çok da zor değil zaten. F'in birinci türevini alırsak arkadaşlar nedir? Artık tık tık yapacağız. Ne oldu? üç x kare artı iki x artı hocam bak ax ifade başında bir varmış gibi düşünürüz. O yüzden direkt birdir. Sabitin türevi nedir? sıfır. Şimdi o zaman biz neyi bulduk? F'in birinci türevinde x'i bulduk. Sen ne istiyorsun bizden? Hocam f'in birinci türevinde biri istiyor. Yazdım o zaman. F'in türevinde bir eşittir üç çarpı birin karesi artı iki çarpı bir artı bir. Yanındakini yazmıyorum. Şura nedir? üç. Burası nedir? iki. Bura nedir? bir. Arkadaşlar bunların sonucu da zaten altıdır. Geçelim.
Şimdi burada ne yapabiliriz? Önce demek ki birinci türevi alacağız. Sonra birinci türevde bir yazacağız. Sonra iki yazacağız ve bunları ne yapacağız? Toplayacağız. Tamam, bakın çıktı. Hemen geldim f'in türevinde x dedim. X küpü artık alıştık, nedir? üç x kare. X karenin türevi iki x ama başında eksi var, o zaman eksi iki x. Hocam ax'li ifade, yani başındaki katsayısı bizim türevimizdir. Hocam sabit ifade, sabitin türevi nedir? sıfır. O zaman şurayı sildim. Şimdi gelelim birinci türevde ne yazıyoruz? bir. Yazdım. O zaman buradan ne gelir? üç çarpı birin karesinden bir. iki çarpı birden iki. Başında eksi vardı. bir de neyimiz var? Artı iki. Düzenleme yaparsak biz buradan f'in türevinde birin arkadaşlar üç gelmiş olduğunu bulduk. Şimdi diğerine geçelim. F'in türevinde ikiyi soruyor. O zaman üç çarpı ikinin karesi dörttür. dört kere üç olur. Eksi iki çarpı x gördüğüm yere iki yazdım. Artı iki. Şurası nedir? on iki. Eksi dört artı iki. Bunun sonucu da on gelir. Yazalım. F'in türevinde iki eşittir on. Sen bizden ne istiyorsun? Bu ikisinin toplamını, o zaman cevap ne gelir? on üç gelmiş olur. Tamam. Geçtim hemen bir diğer soruya. Şimdi şöyle biraz büyütelim. Sen burada ne demişsin bize? Hocam bak burada fx'in ifadesi nedir? Fx eşittir iki x küp artı ax artı dört. Ancak şurada a'lı bir ifade var. Gördüysen. Biz a'yı bilmiyoruz ancak bak f'in türevinde ikinin bir sıfır olduğunu biliyoruz. Ha demek ki alttaki ikinci bilgiyi. Yani şuradaki bilgiyi kullanarak biz neye ulaşacağız? A'ya ulaşacağız. A'nın kaç olduğunu bulacağız. Ondan sonra da direkt fonksiyon belli olduğu için fonksiyonda bir yazacağız. Tamam, çıktı. O zaman ilk başta yapmamız gereken nedir arkadaşlar? F'in türevinde x'i bulmak. Birinci türevine bakıyorum. Şu ifade nedir? Bakın ikiyi yazdım. üçü başlattım. Dereceyi bir azalttım. Artı ax'li ifadelerin türevi neydi? A'ydı zaten. Sabitin türevi neydi? sıfır. Tamam, bulmuş olduk. Sonra demiş ki f'in türevinde iki kaçtır arkadaşlar? Bakalım f'in türevinde ikiye. X gördüğümüz yere kaç yazıyoruz? iki. iki yazarsam ne olur? iki çarpı üç çarpı ikinin karesi artı a'dır. Buradan da f'in türevinde iki sıfır olduğu için burası nedir? sıfır. O zaman yazalım. Sol taraf sıfırdı. sıfır eşittir. ikinin karesi nedir? dört. Şurası nedir? üç çarpı ikiden altı. altı kere dörtten yirmi dört artı a. Hmm. O zaman yirmi dördü diğer tarafa atarsak eksi yirmi dört eşittir a gelmiş oldu. Değişik. Ama olabilir. Şimdi o zaman direkt ne yapalım bilir misiniz arkadaşlar? Fx'i yazalım. Hiç uğraşmayalım. Fx eşittir iki x küp eksi yirmi dört x artı dört. Sen buradan ne istiyorsun? F'te biri. bir bulacak olursak ne olur? iki çarpı birin küpünden zaten yine bir. Eksi yirmi dört artı dört. dört iki daha altı. altı eksi yirmi dörtten ne gelir? Eksi on sekiz gelmiş oldu. Cevap B seçeneği. Geldim hemen bir diğer soruya. Şuraları sileyim isterseniz. Kafanız karışmasın. Şurayı da silelim. Şimdi demişsin ki fx eşittir x üzeri dört eksi x kare artı mx eksi bir. F sıfır eşittir f'in türevinde bir. O zaman önce f'in türevinde x'i bulalım. Sonra bir yazalım. Nedir f'in türevinde x? dört x küp eksi iki x artı m artı zaten sıfır. Şimdi burada bize kaç yazıyor? bir yazıyor. O zaman yazalım. F'in türevinde bir eşittir dedim. Şurası zaten dört eksi iki artı m. Biraz daha düzenlersek iki artı m'dir. Tamam. Bir de f'te sıfır varmış. F'te sıfırı bulalım arkadaşlar. F'te sıfır nerede yazacağız? Burada. Aman türevde yazmayın. sıfır yazarsam x gördüğüm yere sıfır, sıfır, eksi sıfır. Doğru mu? sıfır çarpı m'den sıfır, bir de eksi bir. F'te sıfır kaçmış arkadaşlar? Eksi bir. Yani şurası eksi bir. Tamam mı? Sonra f'in türevinde bir kaçtır? iki artı m. E bize ne diyor? Bu ikisi birbirine neymiş? Eşitmiş. O zaman ne yapacağız? Birbirine eşitleyeceğiz. Eksi bir eşittir iki artı m'ye. Buradan ikiyi diğer tarafa atalım. Eksi bir eksi iki eşittir m olur. Şuranın sonucu da eksi üç olduğundan cevap A seçeneği gelmiş oldu.
Geldik. Artık alıştık bence. Hocam ne yapalım? Bir f'in içinde iki yazalım. Bir de türevini bulup iki yazalım. Sonra bunları toplayıp dörde eşitleyelim. Aynen öyle. Şimdi o zaman f'in türevinde x'i bulacak olursak arkadaşlar. F'in türevinde x nedir? iki a x eksi üç x kare. Sonra f'in türevinde bize kaç yaz diyor? iki. iki yazacak olursak ne oluyor? X gördüğüm yere iki yazıyorum. iki a çarpı iki. Hatta bunu bir kerelik gösterelim. Kafamız karışmasın. Tamam mı? Eksi üç çarpı ikinin ne oldu? Karesi. Tamam, hadi buradan buluruz bence. F'in türevinde iki eşittir dört a eksi on iki gelmiş oldu. Tamam, birinciyi bulduk. Şimdi diğerini bulalım. Ne yapalım? Direkt f'de ikiyi bulacağız. F'de iki eşittir dedim. iki yazarsam ikinin, bakın burada iki yazıyorum. ikinin karesinden dört, dört tane a eksi ikinin küpünden sekiz. Bunu da buldum. E bu ikisini ne yapacakmışım? Toplayacakmışım. Toplarsak ne gider arkadaşlar? Bakın dört a dört a da sekiz a eksi sekiz eksi on iki da eksi yirmi. Bunların sonucu kaçmış? dört. Şu yirmiyi diğer tarafa atarsak ne olur? Artı yirmi toplarsak yirmi dört. Buradan her tarafı sekize bölersek a'yı buluruz. A buradan kaç gelir? üç. Zaten bize a'yı soruyormuş. Direkt denizi işaretledik, geçtik. Şu kalemin bir tık şeyini düşürmemiz lazım. Şimdi f'te birin değerini biliyorum. F'in türevinde eksi biri biliyorum. O zaman şöyle yapalım bakın. Önce f'in türevini alalım. Olur mu? Şimdi f'in türevinde x eşittir dedim. Nedir arkadaşlar? üç x kare. Bakın şu şekilde soldan sağa doğru adım adım gidiyorum. Tamam. X küpün türevi nedir? üç x kare. Eksi dört x artı m. iki n hocam burada sabit gibi düşünebilirsin. Yanında x'li ifade değilse biz şuradaki ifadeye sabit ifade gibi, yani sabit terim gibi davranabiliriz. Sabitin türevi nedir arkadaşlar? sıfır. O yüzden onu hesaplamaya gerek var mı? Hayır. Tamam. Şimdi f'in tür birinci türevini buldum. Kaç yazalım? Hocam eksi bir yazalım. Onun değerini biliyoruz. Burada ne gelir? Eksi birin karesini aldığım için artı bir olur. üç çarpı birden üç. Eksi dört çarpı eksi birden artı dört artı m. Tamam. Bunun sonucu kaçmış? on. Hocam sanırsam yedi artı m eşittir on dersin. Buradan biz m'nin üç olduğunu bulmuş olduk. Çok güzel, bak bir tane değer belli. Ondan sonra hangi bilgiyi kullanmadık? Şuradaki bilgiyi hiç kullanmadık. Hadi gel bunu kullanalım. <coughs> Bunu direkt şurada yazsam olur. F'te kaç yazacakmışız arkadaşlar? bir. bir yazarsam birin küpünden bir. birin karesinden bir de eksi iki olduğu için başında eksi iki. M kaçtı? üç. üç kere birden üç. Bak burası M üçtü. X gördüğüm yere bir yazdım. üç kere birden üç geldi. birden neyimiz var? iki. Şimdi F'te bir kaçtı? altı. O zaman sol taraf kaçmış? altı. Sağ tarafı düzenleyelim. bir, üç daha dört. İkisi gitti. iki artı iki n. Hocam bunu diğer tarafa atarsak dört eşittir iki n. Buradan n zaten kaç gelir? iki. Neyi sormuş? Zaten cevap ne oldu? E seçeneği gelmiş oldu. Gelelim. Bu ÖSYM sorusu değil arkadaşlar. Çıkmış soru falan değil yani. Tamam mı? Çıkmış soru olsa telif hakkı yerdik. Şimdi demiş ki Ali test kitabında şöyle bir soru çözüyor. Tamam mı? A ve B gerçel sayılar olmak üzere pozitif gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonu verilmiş. Ali bu soruyu çözecek. Bakalım. Fx eşittir a x üzeri a artı bx üzeri b biçiminde tanımlanıyor. F birin altını olduğunu, f'in türevinde birinde yirmi olduğunu söylemiş. Olduğuna göre f'in türevinde üç kaçtır diye bize sormuşlar. Tabii ki alttaki şıklar bağımsızdır. Yanlış olabilir yani. Biz o yüzden bir tane F şıkkını da hazır edelim. Şimdi öncelikle arkadaşlar F'te biri kaç biliyoruz biz? altı. bir yazarsak ne gelir? A çarpı bir üzeri A artı B çarpı bir üzeri B. Bu nedir? F'te bir. Doğru mu? Eşittir dedim. Şimdi birin herhangi bir kuvvetini alsak da sonuç değişmez. Yine nedir? bir. O yüzden bir ile A'yı çarptığım için x başta şuradan A geldi. E yan taraftan da ne gelecek otomatik? B gelecek. O zaman A artı B'nin biz aslında kaç olduğunu biliyormuşuz? altı. Bu bilgi elimizde kalsın bence. Sonra f'in türevini alalım. Bakın türev aldığımızda ne yapıyorduk? Hocam şöyle şurada türev alalım bak. F'in türevinde x dedim.
Şuradaki a zaten vardı. X'in üstündeki a'yı başa attım. Sonra bir küçülttüm. Ne oldu? A üzeri eksi bir artı b çarpı b çarpı x üzeri b üzeri eksi bir. Dereceyi de biraz azalttım. Bunu bulduk. Tamam. Şimdi sen ne diyorsun? F'in türevinde kaç yazıyorsun? bir. bir yazarsam arkadaşlar bakın. Ne oldu? Burada birin a üzeri eksi birinci kuvvetini aldık. Sonuç olarak birin mesela üçüncü kuvveti, beşinci kuvveti, onuncu kuvveti, eksi beşinci kuvveti. Değişen bir şey olur mu? Hayır. Neden? Yine nedir? Hocam yine birdir. O zaman a ile a'nın çarpımı gibi düşünebilirim. Direkt a kare. Yan tarafta x gördüğüm yere bir yazdığım için onu da direkt b kare gibi düşünebilirim. Buradan aslında bize neyi vermiş? A kare artı b karenin kaç olduğunu vermiş? yirmi. Tamam mıdır? Tamamdır derseniz güzel. Şimdi burada başka ne yapabiliriz arkadaşlar? A'yı B'yi umarım direkt net bir şekilde buluruz. Yoksa sıkıntıya girebiliriz bir tık. A ve B gerçel sayılar denmiş bize. Tamam. A artı B eşittir altı. A kare artı B kare eşittir yirmi. Şimdi şuradan bir kare alırsak ne gelir arkadaşlar? A kare artı şunun karesini aldım. A kare artı iki A B artı B kare eşittir otuz altı. Biz zaten A ile B'nin karesinin toplamının kaç olduğunu biliyorduk. yirmi. O zaman şöyle düşünebiliriz. yirmi artı iki tane A B eşittir otuz altı ise şurası kaç gelmeli? Toplam iki A B dediğimiz kısım on altı gelmeli. Doğru mudur? O zaman buradan da A B dediğimiz kısım kaç gelmeli? sekiz. Tamam. Şimdi sen bize neyi soruyorsun? F'in türevinde üç. Hatta ikinci türevini alacakmışız biz. F'in ikinci, şöyle diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi burada soruda muhtemelen f'in türevinde ikinci türevinde biri soruyor olabilir. Biz A ve B gerçel sayılar demeyelim. Şuraya tam sayılar diyelim, tamam mı? Hatta şöyle dersek daha güzel olur. Soruyu çözmek açısından pozitif tam sayılar diyelim. ÖSYM'de buna benzer çok güzel bir soru var. Onda zaten ikinci türevde sanırsam biri sorduğu için herhangi bir sıkıntı çıkmıyor. Şimdi biz A ile B'nin toplamının kaç olduğunu biliyoruz. altı. Doğru mu? Şuradan bakın altı. A ile B'nin çarpımında sekiz olduğunu biliyoruz. Eğer A ve B pozitif tam sayıysa şöyle diyebiliriz. A eşittir iki olsun hocam. B eşittir dört olsun. Tamam. Toplayınca ne oldu? altı çarpınca ne oldu? sekiz. O zaman gel fonksiyonu biz yazalım. Şöyle yazdım. Fx eşittir dedim. Ne oldu o zaman? iki x kare artı dört x üzeri dört. Şimdi bunun birinci türevini bulalım. Birinci türevi nedir hocam? dört x artı dört kere dört on altı. on altı x küp. Sonra geldim ikinci türevini bulalım. Bir daha türev alırsak ikinci türev olur. Hocam ax formatında o zaman direkt dörttür. on altı çarpı üç kırk sekiz. kırk sekiz ne diyelim? X kare. Biraz azaltacağız zaten. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Şimdi sen bizden ne istiyorsun? İkinci türevde üçü mü istiyorsun? Bayağı insafsız davranmışız. F'in ikinci türevinde üç eşittir dedim. dört artı kırk sekiz çarpı dokuz. Şimdi burada hemen bir kurnazlık yap, kurnazlık yapalım. dört yüz seksenden bir tane kırk sekiz çıkaralım arkadaşlar. Ondan sekiz çıktı iki. Şurası yedi oldu. yediden dört çıktı üç. dört yüz otuz iki. dört yüz otuz iki ile de dördü toplarız. dört yüz otuz altı gelmiş olur. Şurada kırk sekizden on tane varmış gibi düşündüm. dört yüz seksen bir tane kırk sekizi düşürdüm. Ondan sonra da dört yüz otuz iki bulduk. Yanında da kaç vardı? dört vardı. O zaman toplamda dört yüz otuz altı oldu. Cevap ne geldi? F seçeneği gelmiş oldu. Yani ÖSYM'de buna benzer bir soru gelirse nasıl yapacağımızı bence biraz görmüş olduk. O yüzden geçebiliriz. Ki bence güzel bir ÖSYM sorusu olurdu yani çıksa. Bunu söylememin sebebi arkadaşlar ÖSYM sorusu olsaydı telif hakkı yerdik. Sizler anladınız benim demek istediğimi. Yavaştan başlayalım. Şimdi fx eşittir x kare artı x küp demiş. Bakın arkadaşlar şu formatı gördüğünüzde bunun x eşittir eksi iki için değeri derse şuna bak. Alttaki d'nin başında kaç var?
Ya da üstteki D'nin başına da bakabilirsin. Üstünde kaç yazıyor hocam? Bir şey yazmıyor. Bir şey yazmıyorsa birdir. bir ne demek biliyor musun? Birinci türevi bul demek. Birinci türevi al. Sonra eğer x eşittir iki gibi bir ifade verirse de şunu söyler. Birinci türevde sen git x eşittir eksi iki için değer bul. Tamam. Hocam o zaman birinci türevi alalım. F türevi x eşittir dedim. X karenin türevi artık iki x. üç x, x küpün türevi de artık üç x kare. Alıştık. F'in birinci türevinde eksi iki eşittir dedim. iki çarpı eksi iki artı üç çarpı eksi ikinin karesinden dört. Şuradan ne geldi? Eksi dört artı dört kere üçten ne geldi? on iki. Buranın toplamı da nedir arkadaşlar? sekiz. Cevap ne geldi? B seçeneği. Şimdi bak baktık. Hocam şunu biraz küçültelim. Burada kaç yazıyor? üç. Burada kaç yazıyor? üç. Genellikle ama buraya dikkat et. Tamam mı? D'nin üstü. Yani bak şurada şu vardır. Türevin diğer ismi arkadaşlar derivatif. Derivatif ismi öyle bir şey. Tamam mı? Türev demektir zaten. Burada bunun üstündeki ifade üç ise he, sana şunu sorar. Üçüncü dereceden türevi bul. Tamam mı? F türev x diyelim. Üçüncü dereceden x. Bize x herhangi bir x eşittir bir değer vermiş mi? Hayır. Zaten x'e bir değer bulacağız. Ya da baktık derece yetmezse zaten direkt sabit bir ifade bulacağız. Tamam. Üçüncü de türeve de şöyle bir geçiş yok ama. Önce f türev biri bulacaksın. Sonra f'in türevi ikinci türevini bulacaksın. Ondan sonra f'in üçüncü türevini bulacaksın. Tamam mı? Yani hocam şöyle bir geçiş öyle bir şey yok. Geldim o zaman. Birinci türevi bulalım. F türev x eşittir dedim. Hocam üç x kare üç çarpı iki dedim. ikiyi başa attım. Dereceyi biraz azalttım. Artı dört çarpı üçü başa attım. Dereceyi biraz azalttım. Bunu düzenlersek üç kere iki altı. altı x artı on iki x kare. Şimdi şuradan devam edelim. F'in ikinci türevini bulalım. Hocam bu zaten altı. Yan tarafta nedir? yirmi dört x. Hocam bitti mi? Hayır, f'in üçüncü türevi lazım. Hocam sabitin türevi sıfır. A x formatında hocam o zaman direkt katsayısı ne oldu cevap? yirmi dört gelmiş oldu. Tamam. Şimdi geldik buna. Ne diyor? Bak üstünde derece var mı D'lerin? Yok. Yazmıyorsa kaçtır? birdir. Tamam mı? E genelde hangi D'ye bakman gerekir ama? If, yanında Y ifadesi olacak. D'ye olan D'nin üstüne baktım bir. Ha, demek ki bu ne demek sana? Şunu söylüyor. Kardeşim sen ben de birinci türevi bul. Tamam mı? Birinci türevi bul dedi bize. Videonun başında da söylemedim arkadaşlar. iki x'de izliyorsunuzdur umarım. Bir, yani bir x'de izliyorsanız zaten biraz yavaş anlatıyor ya da konuşuyor olabiliriz. Şimdi bu gibi türevlerde arkadaşlar şöyle düşünebiliriz. Bakın ben y'nin türevini bir de sağ sol türevi alıyorum. Yani eşitlik bozulmasın diye. Toplamın türevinde de şu şekilde yapabilirsiniz. Kök x'in ayrı türevini alırsın. X'in ayrı türevini alırsın. Sonuç olarak nedir? Y dediğimizde fonksiyon olduğu için f'in türevinde x'tir. Tamam. He, anladık hocam. O zaman ayrı ayrı düşünebilir miyiz? Evet. Şimdi zaten x'in türevi nedir? Katsayısı ax olduğu için zaten bir. Ha, demek bir artı birimiz olacak. Şimdi geldik kök x'e. Kök x dediğim ifade nedir? X üzeri bir bölü iki. Bunu biz x üzeri bir bölü iki formatında düşünüp türev alırsak ne yapıyorduk? Hocam katsayısını başa attık. Doğru mu? Sonra dereceyi biraz azaltıyorduk. Yani bir bölü iki idi derece. Bir azaltırsam ne olur? Eksi bir bölü iki olur. Doğru mu? X üzeri eksi bir bölü iki. Tabi bunu bu şekilde görmezsiniz. Düzenleyip görürsünüz. bir bölü iki çarpı. Şimdi üslü sayılarda negatif üssü olduğunda biz nasıl kurtuluyorduk? Ters çevirip çarpıyorduk. Ters çevirirsem ne olur? bir bölü x üzeri bir bölü iki gelir. Hocam böyle yine baktık bir şey yok. X üzeri bir bölü iki de daha demin bak şurada dönüşüm yaptım. Neydi? Kök x eğer x üzeri bir bölü iki ise zaten x üzeri bir bölü iki de kök x. Hani soldan sağa sağdan sola bakış gibi düşünebilirsin. bir bölü iki çarpı şuradaki x üzeri bir bölü iki yerine de ben ne yazabilirim? Kök x yazabilirim. O zaman aslında kök x'in türevi nedir? bir bölü iki kök x'tir. Tamam. Bunların zaten kısa yolları var. Ama önce bunu gör. Soru bitti mi? Hayır. Neden? Kök x'in türevini aldık. Nedir? bir bölü. Şöyle güzel yazalım. Hatta biraz alta geçelim. Şimdi kök x'in türevi nedir? Yine alamadık. Önce fonksiyonun türevi diyelim. F türevi x eşittir. Kök x'in türevi bir bölü iki kök x'ti. Bir de neyimiz vardı? Birimiz vardı. Bu biri unutursan ne olur? Tökezlersin. Şimdi buna benzer bir şey arıyoruz.
Diyarbakır bence buna çok benziyor. Çok benzemiyor. Hatta tıpatıp aynısı. O yüzden cevap ne oldu? D seçeneği gelmiş oldu. Geldim. Neredesin? Buradasın. Tamam. Şimdi şurayı hemen sileyim arkadaşlar. Olur mu? Yine aynı şekilde bakın önce D'lerin üstüne bakmaya özen gösterin. D'ye baktım hocam. Y'li olan D'ye baktım. Üstünde bir şey yazmıyor. O zaman birinci türevi bulalım yeterli. Aynen öyle. Çıkarmada da aynı şekilde ayrı ayrı türevler alınıp çıkarma işlemi yapılıyor gibi düşünebilirsin. Tamam mı? Şöyle şuraya da bir türev alalım. Yanlış olmasın. Şimdi kök x'in türevi neydi? Daha demin bulduk. Doğru mu? Kök x'in şöyle türevini almıştık. Hocam bir bölü iki kök x'ti. Doğru mu? Evet. O zaman başında iki varmış. iki çarpı bir bölü iki kök x dedim. Eksi x karenin türevi nedir? iki x. O zaman şunlar gider. Doğru mu? O zaman bir bölü kök x eksi iki x'tir. bir bölü kök x eksi iki x'tir. Yani cevap ne geldi? A seçeneği gelmiş oldu. <coughs> Şimdi buna geldik. Bunda ne yapacağız arkadaşlar? Bunda biraz uğraşacağız. Yapacak bir şey yok. Yani zor bir tık ama işlem yapacağız. Yine ayrı ayrı ne yapacağız? Toplamların türevini alacağız. Şimdi üç var ya, üçü normal düşünebiliriz arkadaşlar. üç çarpı. Zaten bunlar sabit değil bakın. X'li ifadenin yanında olduğu için onlar kalır. X üzeri küp kök x nedir? Hocam bu şu demektir. X üzeri bir bölü üç. Doğru mu? Evet. Şimdi öncelikle bunun bir türevini alalım. Tamam mı? Sonra kök x'in türevini alalım. Bu zaten neydi? bir bölü iki kök x'ti. Ondan sonra da şunun türevini alalım. Üçüncü, üçüncü kök derecesinde x kare. Bir de bunun türevini alalım. Ayrı ayrı türev alabiliriz. Tamam mı? Tabii şunun önü eksi. Bak bunun işareti eksi. Şunlar zaten artı olduğu için herhangi bir sıkıntı oluşturmaz ama onu unutmayalım. Şimdi şuradan başladım. Önce ne yapıyordum? Zaten sağ, şu çarpana karışmadım. Şuradaki x üzeri bir bölü üçteki önce üssü düşürdüm. Sonra dereceyi biraz atıyorum. Bak bir bölü üçten bir çıkarsan olur. X üzeri eksi iki bölü üç olur. Doğru mu? Şimdi şurayı biraz düzenlersem şunlar gider. Bunu da şu şekilde yazabiliriz arkadaşlar. bir bölü x üzeri iki bölü üç. Tamam mı? Bu bu şekilde kalsın. Hiç şey yapmaya gerek yok. Ekstra düzenlemeye gerek yok. Neden? Çünkü uyanık olalım. Soruda zaten birinci türevde kaç istiyor? bir. Ha yani x üzeri x gördüğüm yere bir yazsam ben birin her kuvvetini de alsam sonuç ne gelir? bir. Hatta ne oldu burada? Yani alt taraf bir geldiği için bir bölü birden önce bir birimiz varmış zaten. Tamam. Şimdi geçelim diğerine. Bu zaten türev alınmadım. Evet. bir yazarsam ne olur? Hocam direkt bir bölü iki geldi. Tamam. Geldim şimdi bunu alalım. Bakın başındaki eksiği unutma. Tamamdır. O zaman bunu düzenleyelim. X üzeri nedir? Bu iki bölü üçtür. Doğru mu? Evet hocam. Şimdi bunu başa attım. iki bölü üç dedim. Çarpı x üzeri iki bölü üçten ben ne yapıyorum arkadaşlar? Bir azaltıyorum. Bir azaltırsam ne gelir? X üzeri eksi bir bölü üç. Biraz daha düzenlersem iki bölü üç çarpı bir bölü x üzeri bir bölü üçtür. Doğru mu? Evet. Şuna karışıyor muyuz? Hayır. Bu böyle kalsın. Tabi ifadenin başında eksi vardı. O yüzden şu eksiyi de hemen şöyle büyük bir parantez açıp şu başa koydum. Şimdi biz bir yazdığımızda sonuç olarak şurada birin bir bölü üçüncü kuvvetini de alsam, beşinci kuvvetini de alsam, yedinci kuvvetini de alsam sonuç bir. O zaman olur iki bölü üç çarpı bir bölü bir. Yazmaya gerek yok da bir de başında ne vardı? Eksi. E demek ki buradan ne geldi? Eksi iki bölü üç. Değerleri bulduk mu? Bulduk. Şimdi toplama yapacağız. bir artı bir bölü iki. Eksiyi zaten ekledim. Eksi iki bölü üç. Bence hepsini otomatik altıda eşitleyelim. Bu nedir? altı bölü altı. Şu nedir? üç bölü altı. Bu nedir? iki. Eksi dört bölü altı. Doğru mu? Evet. Şimdi toplarsak altı üç daha kaç etti? dokuz. dokuzdan dört çıktı arkadaşlar. beş. Payda nedir? altı. Cevap ne geldi? E seçeneği gelmiş oldu. Şimdi buna geldik. Yine bir tık uğraştıracağım ama yapacak bir şey yok. Şimdi şunun türevi nedir arkadaşlar? Bakın artık formata alıştık. X üzeri bir bölü üçtür. Doğru mu? bir bölü üçü başa atarız.
Ondan sonra x üzeri eksi iki bölü üç artık çıkarmıştık. Ondan sonra şunu da payda yaptık. X üzeri iki bölü üç diye söyledik. Bence artık soru çöze çöze alışmış olmamız gerekiyor. Şimdi yan tarafa geldim, artı dedim. Şimdi şu ifadede bakın x üzeri nedir? Eksi iki. Eksi ikiyi başa atarsak ne olur? Eksi iki çarpı x üzeri dereceyi biraz atıyoruz. Eksi bir demeyin lütfen. Eksi üçtür. Bunu biraz daha düzenlersek şöyle deriz. Şuradaki artı eksinin çarpımını eksi gibi düşünürüz. Ondan sonra şunu da x üzeri üç gibi payda indirip pozitif yapabiliriz. Bu gitti, bu gitti. Şimdi geldik buna. iki x zaten neydi? Ax formatında olduğu için artı ikidir. Artı şimdi burada hocam küp kök x deme, hemen düşeriz. Bu nedir? X üzeri aslında eksi bir bölü ikidir. Doğru mu? Şimdi şu şekilde değil mi? bir bölü x üzeri bir bölü ikidir. Ben bu x'i yukarı alırsam da x üzeri eksi bir bölü ikidir. Doğru mu? Şuradaki ifademiz. Şunu zaten almıştık. O zaman bunu ne yaptım? Başa attım. Tamam mı? O yüzden tamam, önce başa atalım. Sonra dedim ki başın neydi? Üstün eksi bir bölü iki idi. Sonra bir azaltıyorum. Buradan ne gelir? Eksi üç bölü iki mi gelir? Baktığımızda evet. O zaman x üzeri eksi üç bölü iki. Sonra dedim ki artı ile eksinin çarpımı da neydi? Eksiydi. Sonra dedim ki şunu da pozitif yapalım. Artık alıştık. bir bölü x üzeri üç bölü iki. Bunları bu kadar rahat söylememin sebebi arkadaşlar, şurada aslında yazan bir. bir olduğu için hani üstü isterse iki bölü üç olsun, isterse beş bölü yedi olsun, isterse altı bölü iki yüz seksen sekiz olsun. Değişen bir şey yok. bir yazdığımızdan dolayı şurası bir geliyor. bir bölü bir zaten bir. O yüzden bir bölü üç gibi düşünebiliriz. Eksi iki çarpı. Şurası bir zaten. Değişen bir şey yok. bir de artı iki var. Şurası eksi yalnız. bir bölü iki ile şuranın sonucu ne zaten? bir. O yüzden değişen bir şey olur mu? Hayır. Eksi bir bölü iki. Şunlar otomatik gidiyor. Ne kalıyor? bir bölü üç eksi bir bölü iki. Şunu da şöyle düşünebilirsiniz. Bu gibi durumlarda şunu üstü at. Yani üçü şu karşıdaymış gibi düşün. Zaten mantık aynı bak. Burayı üç ile çarpıp burayı iki ile çarpacağız ya. O zaman olur iki eksi üç bölü altıdan cevap ne gelir? Eksi bir bölü altı. Yani tabi biraz da güzel yazarsak D seçeneği. Yine aynı sorudan vermez umarım. Hı, güzel. Çünkü yeter yani. Şimdi geldim. Y'nin başındaki D'ye baktım. Hocam üstünde kaç yazıyor? Bir şey yazmıyor. O zaman ne demek bu? Üstünde bir varmış gibi düşündüğümüzden sen bize neyi soruyorsun? Birinci türevi soruyorsun. Birinci türevi bul. X eşittir ikili bir şey vermişim ya da x eşittir beş. Sadece birinci türevi bulsak yeterli o zaman. Şimdi ne yapıyorduk? Toplama durumu ya da çıkarma durumu olduğunda ifadelerin ayrı ayrı türevini alabilirdik. Doğru mu? Şimdi dördün türevi nedir? sıfır. Artı dedim. Şu ifadeyi şöyle düşünelim. iki x üzeri eksi ikidir. Doğru mu? Şimdi birincinin türevi sıfırdı. Şu ifade, şunu da yazalım hatta. üç üzeri eksi üç. Şunu da dört diye yazalım. Şimdi türev almaya başlayalım. dördün türevi nedir? sıfır. Artı dedim. Yandakine geçtim. Hocam dereceyi başa getirdim. iki çarpı eksi iki. Sonra biraz azalttım. X üzeri nedir? Eksi üç. Eksi dedim. üç çarpı. Hocam dereceyi başa getirdim. Eksi üç çarpı bir azalttım. Eksi dört. Tamam mı? Burayı düzenleyeceğiz. Şimdi ne dedik? Y'nin türevi eşittir. Şurada zaten sıfırdı. iki ile eksi ikiyi çarparsam ne gelir arkadaşlar? Eksi dört x üzeri eksi üç. Şurası nedir? Artı dokuz olur. Dikkat ederseniz artı dokuz x üzeri eksi dört. Bir yere yanlış mı yaptım acaba? Ee, düşünelim. Dy bölü dx'i sormuyor musun? Evet. Herhangi bir x değeri var mı? Şöyle. Acaba görmediğimiz bir nokta mı vardı? Ne dedik? Ee, iki çarpı x üzeri eksi iki dedim. Şuna. Doğru mu? Bir de oynamasa. Hı. Şimdi arkadaşlar bakalım yanlış nereyi yaptık? Yani yanlış yapacağımız bir nokta var mı? Onu düşünüyorum da. Hmm.
Tabii yanlış yaptık. Yani. Tabii ki de yanlış yaptık. Şimdi şurada birincisi şudur. Ee, bir bölü üç payda da o yüzden şunu şu şekilde yazmamız gerekiyordu. Tamam mı? Evet. O mesela çok büyük bir yanlış olmuş. Direkt şu şekilde gelir hatta. Şurası nedir? Başında zaten bir bölü üç vardı. Şurada eksiyle eksinin çarpımı artı demiştik. Yani buna nasıl dikkat etmedik? Orası ayrı bir mevzu da. Şöyle gelmesi lazım direkt. Y'nin türevi eşittir. Şu zaten ikiye karışamam. Bu yukarıdaydı. Eksi dört x üzeri eksi küp artı x üzeri eksi dört. Ya da önce bunu yazarsın. X üzeri eksi dört. Sonra eksi dört x eksi x üzeri eksi küp. Tamam, bu şekilde. Şurada arkadaşlar ufak bir yanlışlık yapmışız. Ufak değil aslında, bayağı bir büyük. Şunu yukarı geçirirken direkt ben eksi şöyle gösterelim. Elimiz dolandı. Eksi üç x üzeri eksi üç de göstermişiz. Yanlış. Şuradakini yukarı attık, eksi oldu da bir bölü üçü nasıl eksi üç diye yukarı geçirebiliriz? Ufak bir işlem hatası olmuş ama yapılmayacak bir yanlıştı. Neyse tamamdır. on altı tane soru otuz üç dakikada olunca hafif bir bahanemiz olabilir. Bu şekilde birinci türev testini çözdük arkadaşlar. İkinci türev testinde görüşmek üzere. Anlamadığınız noktaları yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayınız.